Divan grubunun değerli yöneticileri, çok kıymetli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz tekrar. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün burada Bayramoğlu'na hayata geçirdiğimiz G Marin projesinde Divan grubu ile yapmış olduğumuz işbirliğimizi ve e, projenin detaylarını paylaşmak için bir arada bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi Mar Yapı, konsept proje ve arazi geliştirme konusunda uzman bir kuruluş. Bu doğrultuda İstanbul Avrupa yakasında Güneşli'yi merkez üssü kabul ederek G Plus projemizi başlatmıştık. Aynı zamanda Divan Grubu ile ilk ortak çalışmamızı da G Plus'ta hayata geçirerek projemizi Divan Rezidans at G Plus olarak şekillendirmiştik. Halen devam etmekte olan Divan Rezidans at G Plus projesiyle bölgenin değer artışı yaşamasına önemli bir katkıda bir katkı sağladık. Güneşli yatırımcının gözdesi haline getirdik. Güneşli'de bugün gelinen nokta Mar Yapı'nın projeksiyonunun bir sonucudur. G Plus projemiz devam ederken kendimize yeni yatırım alanları arayışımız da devam ediyordu. Yaptığımız araştırma ve fizibilite çalışmaları bizi Darıca'nın Şirin beldesi Bayramoğlu'na getirdi. Biz Bayramoğlu'nu geleceğin Kalamış'ı olarak görüyoruz. Güneşli'de yarattığımız yükselen trendi buraya da taşımak istiyoruz. O nedenle Bayramoğlu'nda yatırım yapma kararı aldık. Mar Yapı'nın gelmesiyle birlikte Bayramoğlu'nun tekrardan yatırım yapılabilir, geliştirilebilir bir alan olarak öne çıkacağına inanıyoruz. Projemiz sektör için örnek oluşturacak ve tıpkı Güneşli'de olduğu gibi Bayramoğlu'nda da yatırım üssü haline getireceğiz. Bunun sinyallerini de şimdiden alıyoruz. Bayramoğlu, Gebze Sanayi Bölgesi ve teknoloji merkezlerine yakınlığının yanı sıra Marmaray ve bu bölgeye yapılması planlanan marina projeleriyle gelişime açık bir belde. Biz niye Bayramoğlu'ndayız diye bakacak olursak Bayramoğlu bizim kuşağımız için ayrı bir anlam ifade ediyor. Bir zamanlar İstanbulluların gözde sayfiye yeriydi. Bayramoğlu bahçe içinde iki katlı villaları, sahili, eğlence mekanlarıyla Küçük Amerika olarak anılıyordu. Yıllar geçtikçe yazlıkçıların çekilmesi, yeni jenerasyonun tatil için güney illerini ve farklı konseptleri tercih etmesiyle birlikte belde ıssızlaşmıştı.
Bayramoğlu'nda bizim eniştenin de yazdığı var. Eskiden hakikaten öyleydi.
Ancak biraz önce sözünü ettiğim yatırımlar ve İstanbul'un yanı başında yer alması nedeniyle Bayramoğlu bizi cezbetti.
Milletvekillerinin bakanların falan kaldığı yer.
Anadolu yakasındaki markalı konut yatırımımızı Bayramoğlu'na yapmaya karar verdik. Arazi arayışımızı, arayışlarımızı başlattık ve sonuç olarak yarım kalmış bir projeyi devralmayı tercih ettik. Böylelikle mağdur edilmiş doksan altı aileyi evlerine kavuşturduk. Ayrıca çeşitli nedenlerle yarım bırakılmış inşaatların sektörde yarattığı ve yaratacağı olumsuz havayı beraberinde getireceği güven sorununu ortadan kaldırmış olduk.
Sevgili basın, basın mensupları, bu projede partnerimiz yine Divan Grubu oldu. Yani geçtiğimiz yıl lansmanını yaptığımız Divan Rezidans at G Plus projesinde Divan ile yakaladığımız başarılı işbirliğini burada da, buraya da taşıdık. Mar Yapı'nın gayrimenkul geliştirme stratejisi ve özgün bir modelin söz konusu olduğu G Marin projesinde de Divan Grubu ile yola devam kararı aldık. Divan, G Marin Managed by Divan olarak şekillendirdik. Divan Grubu, G Marin Managed by Divan projesinde yönetimi üstlenecek G Marin Managed by Divan projesinde ev sahibi olanlar, alanlar standart hizmetlerin dışında kalan rezidans hizmetlerini isterlerse divan tecrübesi ve geleneğiyle zenginleşen ayrıcalıklı yönetim hizmetleri olarak alabilecekler. Sonuç olarak Bayramoğlu'nda da özel konsepti, nitelikli sosyal donatıları ve rezidans hizmetiyle standartları yükseltecek bu proje daha da bir, bir proje daha start verdik. Yine insanların içinde yaşamayı arzu ettiği bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Bunun için tüm ekibimizle yoğun bir titiz çalışma gerçekleştiriyoruz. Uzun soluklu bir faaliyet göstermeyi planladığımız Bayramoğlu'nda ilk projemiz G Marin Management by Divan'ı da uyguladığımız modeli proje detaylarını aktarmak üzere sözü Mar Yapı İş Geliştirme Müdürü Robert Varon'a bırakıyorum. Projenin iliş, projeye ilişkin ayrıca sorularınız olursa toplantı sonunda yanıtlamak, yanıtlamaktan mutluluk duyarız. Mar Yapı Divan Grubu ve şahsım adına katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle hepinize burada olduğunuz ve heyecanınızı paylaştığınız için teşekkür ediyorum. E, yatırım için öncelikli alan olarak belirlediğimiz Bayramoğlu'nda yaklaşık iki senedir araştırma yapıyorduk. E, bölgede arazi e, arayışımızı sürdürürken bir bankadan yarım kalmış bir projeyi satın almamız yönünde bir teklif aldık. Biz de projeyi teknik olarak inceledik, fizibilitemizi gerçekleştirdik ve sonuçta yatırım yapılabilir bir alan olduğuna karar verdik ve satın aldık. Daha önce başlanan bu projede elli yedi tane kat irtifakı tapulu kat maliki ve otuz dokuz tane e, parasını ödemiş fakat tapusunu alamamış kişi olduğunu gördük. Projede dört yılı aşkın süredir mağdur olan toplam bu doksan altı aileyle tek tek görüşerek projeyi sahiplendiğimizi kendilerine belirttik. Ee, bunun sonrasında geliştirdiğimiz modelle bu ailelerin mağduriyetlerini gidererek evlerine kavuşmasını sağladığımız gibi bölgenin de kalbini kazandığımıza inanıyoruz. Aynı zamanda dikkatleri de Bayramoğlu'na çekerek yatırım, yatırım yapılabilir bir bölge olduğunu herkese göstermiş olduk. otuz beş bin metrekare arazi üzerinde e, inşa ettiğimiz G Marin Managed by Divan projesinde iki etapta toplamda beş yüz elli altı tane daire bulunmakta. E, bir artı sıfır, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve dubleks dairelerden oluşan projemiz e, metrekare fiyatlarında da yaklaşık bin sekiz yüz ile bin beş yüz T L arasında bir fiyat belirledik.
Ayla Hanım'ı çağıracağım da oradan da.
İlk, etap, ilk etabın anahtar teslimlerini önümüzdeki ay yapmayı planlıyoruz. Projenin ikinci etabını ise iki bin on dört yılının e, sonuna doğru teslim edeceğiz.
Buradan çağırabilir miyiz ya?
İki sosyal tesisin yer alacağı projede sauna, fitness, fitness salonu, yüzme havuzları yer alıyor. G Marin Managed by Divan projesinden ev sahibi olanlar, konsiyerj, housekeeping gibi hizmetlerde Divan'ın otelcilik alanındaki kalitesi ve üstün hizmet anlayışıyla sahip olacaklar.
Hı. Hı.
Divan'ın G Marin'in konumu, mimarisi ve nitelikli sosyal donatılarının yanı sıra Divan grubunun vereceği rezidans hizmetleri bölgedeki tüm projelerden farklılaşmasını sağlayacak. Şimdi özellikle bölgedeki sanayi merkezinde çalışan, sanayi merkezlerinde çalışan üst ve orta düzey yöneticilerden projemize yoğun bir ilgi var. Ve ön talepte seksenin üzerinde daire satışını şimdiden gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Alo. Şey e, hata verdi şey canlı yayın.
Mar Yapı ve Divan imzasını taşıyan bu özel projenin ardından bölgedeki potansiyeli değerlendirmek ve yeni yatırımlar hayata geçirmeyi arzulamaktayız.
E, şey e, şeyin e, parola falan istiyor. O şey connect yapamıyoruz, parola istiyor.
Katılımınız ve proje detaylarını dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Onu nasıl yapabiliriz?
Şimdi kısa bir filmimiz var ve bu filmden sonra da sorularınızı varsa cevaplamaktan memnuniyet duyarım.
Parola istiyor. Hı hı, parola istiyor direkt, ona kayıt yapamıyoruz. İşte, ha, yok olmuyor işte. Connect yapamıyoruz çünkü test test programı çıkmadan önce bir parola istiyor. Bu sen devam ediyor. Onu baksaydık keşke. Gelemez misin iki dakika? Ha, parola.
Denizi ve güneşi hayallerimizle birlikte kağıttan gemilere yükledik ve bu özel yükü en güvendiğimiz limana bıraktık.
Tamam, ben şunu bir çekeyim de o zaman. İsterseniz bir bakın siz. Şu an kayıt yapıyorum, evet. Tamam. Tamam. Aha, tamam hadi gör. Tamam kayıt. Ha, kayıt yapıyorum şu an.
Evlerimize.
Hadi görüşürüz.
G Marin Managed by Divan. Turizm sektörünün ekol markalarından Divan ve inşaat sektörünün öncü markalarından Mar Yapı İşbirliği ile Bayramoğlu'nda özel bir proje hayata geçiyor.
Kayıt bitti. Ha? Paterni var. Ha, ondan mı sen çekme dedin? Ha, o yüzden dedim. Ha.
İnsani mimari detayları, deniz manzaralı terasları, clubhouse'u, geniş yürüyüş parkurlarıyla G-Marin Managed by Divan bölgenin en nitelikli projelerinden.
Gene çeksin, fark etmez. Çekiyor musun? Çekiyor. Demek ki bu sadece şeyi ayarlamışlar. Mikrofonlara. Ben de diyorum senin niye öyle diyor diyorum.
Divan tecrübesi ve geleneğiyle zenginleşen, ayrıcalıklı hizmetler ve daire sahiplerinin dilediklerinde satın alabilecekleri kişiye özel hizmetler de bu projede.
Türkiye'nin en önemli sanayi bölgelerine olan yakınlığıyla dikkat çeken Bayramoğlu'nda hayata geçen G Marin Managed by Divan, Sabiha Gökçen Havalimanı, İzmit Körfez Köprüsü Projesi, Bayramoğlu Marina Projesi ve Marmaray Hızlı Tren projelerinin buluşma noktası gibi önemli ulaşım olanaklarına da oldukça yakın konumda. Bayramoğlu'nda divan ayrıcalığını yaşamak ve kazançlı bir yatırım yapmak için sizi de G Marin Managed by Divan'a bekliyoruz.
Şimdi sorularınız varsa alabiliriz.
Gerçekten.
Posta Gazetesi'nden Bülent Yoldaş. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Divan Grubu e, ilk rezidans e, işletmesini G Plus'ta e, açmıştı. E, şimdi ikincisini bu projede görüyoruz. E, bundan sonraki süreçte Mar Yapı Divan Grubu işbirlikleri devam edecek mi? E, ve rezidans işletmeciliği konusunda sizin e, hedeflerinizi öğrenmek istiyorum. Bu birincisi. E, Münir Bey'e de e, Bayramoğlu'nu yatırım üssü olarak seçtiğinizi belirttiniz. İkinci projenin sinyalini verdiniz galiba. E, Bayramoğlu'na ilişkin ileriye dönük hedeflerinizden biraz bahseder misiniz?
Bülent'ciğim hoş geldin de. Bayramoğlu, e, yani Bayramoğlu bizim şu anda ikinci, evet, yatırım üssümüz. Biz aşağı yukarı iki senedir bizim ekip e, yeni bölge arayışı için, içindeydi. Yani nerede yap-, yatırım yapabiliriz, nasıl bir bölgede yatırım yapabiliriz diye düşündük. Ve Bayramoğlu'nu bir üs olarak seçtik. İki sene aşağı yukarı araştırma yaptık orada. Denize yakınlığı olsun, deniz, e, şimdiki denizin o temizliği olsun, sanayiden uzak olması, ondan sonra daha bakir olması ve eski sayfiye yeri olması bizi çok cezbetti. Ee, orada bir de çok arazinin olması, yani boş daha işlenmemiş arazinin olması bizi e, buraya itti. Ve Marmaray'ın oraya gelmesiyle e, önümüzdeki işte yirmi dokuz Ekim'den sonraki işte tam Bayramoğlu'nun bizim projeye yakın aşağı yukarı yürüme mesafesinde olması ve o Bayramoğlu'na hareket getireceği için biz Bayramoğlu'nu e, yatırım üssü olarak seçtik ve bundan sonra da olacak. Yani orada birkaç görüşmelerimiz olacak, oluyor şu anda. E, büyük arazi arayışı içerisindeyiz. E, şekillendireceğiz ileride, onları şekillendireceğiz.
You know, quickly, if I would add, the last two and a half years we did with the Mar Yapı was a, a very fruitful two and a half years.
Geçtiğimiz son iki sene Mar Yapı ile yaptığımız ortaklık e, çok ciddi meyveler verdi.
We share the same vision, uh, and we are very impressed with what happened in G Plus.
Aynı vizyonu paylaşıyoruz. Ve G Plus'ta e, gerçekleştirdiklerimizle e, ciddi anlamda e, heyecan yaşamıştık.
And when we saw this project, we didn't have any hesitation that we should be together because of the quality that this project has been built at.
Ve bu projeyi gördüğümüzde e, hemen e, içerisinde olmak istedik e, ve biliyoruz ki bu proje devam edecek.
So whenever Mar Yapı asks Divan for help, we are there.
Mar Yapı ne zaman Divan'ın yardımını isterse biz oradayız.
Thank you.
Hürriyet Gazetesi Yavuz Karaman. Onur Bey, yarım kalmış projeyi aldınız, doksan altı hane kiraladık dediniz. İstanbul'da başka yarım kalan projeler de var. Onlardan size talepler geldi mi biz de projede? İkinci sorum da bölgede bin sekiz yüz liradan satışa çıktınız. Nereye gidebilir fiyatlar? Son
Çok enteresan bir şey ya.
Bölge, e, şu anda bölgede fiyatlar, ben fiyattan başlayayım.
Şu var ya, parolasını bana söylemiş hatta.
Bölge şu anda fiyatları gerçekten İstanbul'a kıyaslarsanız, hele Marmaray'ın gelmesinden sonra bin sekiz yüz T L dediğimiz fiyatlar çok komik.
Hmm.
Çok yani bu inşaat kalitesiyle, bu şeyle çok komik. Ama biz şunu hedefledik firma olarak, yani şirket olarak.
Gerçekler biliyorsun değil mi?
Biz bir oraya gidelim, kendimizi ispat edelim, o bölgeyi kendimizi ispat edelim. Ondan sonra zaten Marmaray'a geldikten sonra, etrafındaki yapılanmalar geldikten sonra zaten fiyatlar, bir de oradaki marina projesi gerçekleşirse, şöyle düşünün, ikinci Kalamış olarak düşünün orasını. Yani bugün Kalamış'ta on bin dolar metrekaresi. Ben on bin dolar demiyorum tabii, yani bu gelecek sene olacak ama şöyle söyleyeyim, iki, önümüzdeki iki sene içerisinde fiyatlar yüzde yüz artar diye düşünüyorum. Birinci soru neydi?
Yarım kalan proje.
Ha, yarım kalan proje evet, çok geliyor. Çok geliyor da.
Değerlendirmeyi düşünüyor musunuz?
Ee, şu anda o bölgeyi, o bölgeye fokusladım. Çok yakın bölgelerde geliyor bana yarım kalan projeler. Özellikle bankalardan geliyor. Ama şu anda e, bu projeyi alnımızın akıyla çıkalım. E, doksan altı aileyi mağduriyetini giderelim.
Gerçekler gidiyorsun.
Tapusuzların tapularını verelim. Çünkü bayağı mağdur olmuşlar. Onların tapularını verelim ve yolumuza devam edelim. Ondan sonra Allah bilir.
Merhabalar, Hürriyet Gazetesi'nden Gülistan Atagöz. doksan altı aileden bahsettik. Bu ailenin tapuları mı verilecek, hakları satın mı alacak? Onu merak ediyorum. Bir de projenin yatırım değerini. İkinci olarak da Güneşli bölgesiyle ilgili projeleriniz vardı aslında. G Plus dışında iki proje daha düşündüğünüzü biliyorum. Onlarda netleşen bir durum var mı? Yakın zamanda orada proje haberleri alacak mıyız?
doksan altı aile dediğimiz doksan altı tane, e, doksan altı ailenin elli altı tane ailesi e, tapusu olun, tapusu var. otuz üç, otuz dokuz ailenin tapusu yok. Paralarını vermişler bir kısmını, bazıları tamamı ödenmiş ve tapularını alamamışlar. elli altı tane tapulunun ortak alanlarını, dairelerin içlerine kadar yapıyoruz. Gerekirse eğer onların bir çok cüzi bir bedel karşılığında iç e, dekorasyonlarını, yani iç işte mutfaklarını, ne bileyim camlarını takıyoruz. Ortak alanlardan hiç kesinlikle bir e, para talep etmiyoruz kendilerinden ve e, kendileri bir ay sonra evlerine geçip oturacaklar. Diğer otuz dokuz tane tapusuzların tapularını e, bilabedel, yani ödedikleri kadar onlara, yani eski müteahhide ödediklerini kabul ediyoruz. Geri kalan kısımlarını bize ödemek şartıyla onlara tapularını veriyoruz. Şöyle söyleyeyim, altı bin beş yüz T L verip dairesine sahip olacak insanlar var. Güneşli'ye gelince, Güneşli'de evet, Basın Ekspres yolunda e, önümüzdeki ilk, yani iki bin on dördün ilk çeyreğinde e, iki tane projemiz gerçekleşecek. E, şu anda onların e, plan projeleri hazırlanıyor. E, yabancı bir grupla görüşüyoruz şu anda. E, daha şekillenmedi. Şekillendiği zaman zaten basına biz bildireceğiz. Çok teşekkür ederim. Yok, sadece Divan Rezidans. E, Divan işletecek orasını. Ev otel konsepti olmayacak. Evet.
Daha evet, iyi günler. Yarım kalan projeye sahip çıktınız. Bir markayla yürümek çok güzel tabii. Çok az kâr marjınız var herhalde. Bu kâr marjıyla yürüyerek nereye varmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi eskiden e, bir şöyle güzel bir deyim vardı. Un peşinde misiniz, ün peşinde misiniz? Şu anda ben ün peşindeyim Bayramoğlu'nda, onu diyeyim. <laughs> Teşekkür ederim.
Uh, I have a question to Marcos Beckett, please. Can I take the microphone?
Sir, welcome to Turkey. Uh, my name is Cengiz Aykır uh, from uh, Skyporter magazine. Uh, I would like to ask you uh, a question. Why did you choose in Turkey as partnership Mar Yapı?
Uh, excellent question. Um, whenever we get into partnership, we always know who is our partner, and there were really nothing negative to have, uh, in front of us for this partnership. And as I said earlier, the, uh, G Plus Güneşli was a, a great project because we share the same ideas, same vision, quality, and, uh, of course, uh, uh, delivering what we promise to our buyers. And the team of Mar Yapı has shown us the professionalism and the good understanding. So because of that, we are going with the second project. Hopefully will be third and fourth. But so far, we, as I say, we share that vision together and partnership, and I am sure it will grow. So this project, when we went to see it, uh, we were very impressed with the quality and the vision behind it. So it didn't take too much time from us to say, yes, we would like to be together in the same, uh, project. So, uh, I, uh, that's the, I hope I answered your question.
Ben diğer arkadaşlar için e, bir kısa tercüme yapayım. E, beyefendinin sorusu Mar Yapı, neden Mar Yapı'ydı? E, Marcus Bey de e, sağ olsunlar Mar Yapı ile ilgili e, yaptıkları çalışmalarda ve e, öncesinde baktıklarında e, güçlü bir firma gördüklerini, daha sonra G Plus e, Divan Residence projesinde e, kaydedilen başarı ve e, satın alanlara verilen sözlerin tutulması, hızlı bir şekilde e, hayata geçirilmesiyle ilgili gördükleri başarıyı aynı bu kaliteli bir projede de e, tekrarlamak istedikleri için ilk gördükleri anda hemen bu projede olmak istediklerini söyledi kendileri. Çok teşekkür ediyoruz onlara Mar Yapı ailesi olarak. E, ve bundan sonra da ikinci projeden sonra üçüncü, dördüncü hatta beşinci projelerde de bizlerle birlikte olmak istediklerini söylüyor. Aynı şey bizim için de geçerli.
Ben de bir şey eklemek istiyorum. Ee, zaten genelde o sorular soruldu. Ee, doksan altı aileye yapılan e, yardım zaten e, Maryap'ın ve Maryap'ın mal sahiplerinin ne kadar ileri görüşlü ve ne kadar yardımsever insan olduklarını da e, gösterdi. Dolayısıyla biz de e, divan olarak bazı şeyleri evvelden tahmin edip kimin ne olduğunu e, rahatlıkla tespit edip ona göre ortaklarla çalışıyoruz ve dolayısıyla Maryap'ıyla beraber olmaktan biz de çok büyük onur duyuyoruz.
Başka soru var mı?
Merhabalar, Turizm Güncel'den Ümit Ünsal. Ee, benim sorum Mister Pekit'e olacak. Ee, önümüzdeki dönemlerdeki yeni otel projelerinizde de Mar Yapı'yla çalışma ihtimaliniz var mı? Bunun haricinde önümüzdeki dönemde yeni otel projeleriniz var mı? Teşekkürler.
When is Mar the next hotel project?
Yeah, when we, we, uh, we, the, the Güneşli Hotel is gonna be a beautiful hotel. We already, uh, I think the owners have given us more than what we have asked. If you have a chance, you will see the model room, a very nice, uh, model room and great addition for that area. With no hesitation, if, uh, the team of Mar Yapı ask us for another hotel, we would love to do that again in Istanbul or outside Istanbul.
Güneşli'deki otelimiz e, görmeniz lazım. Çok güzel oluyor. O bölgeye çok güzel değer katıyor. E, özellikle yapılan model odayı görmenizi isterim diyor. İstediklerimizin bile ilerisinde bir sonuç aldık. E, bu nedenle biz Mar Yapı bizden isterse tekrardan onlarla bir otel projesinde tekrar bir arada olmayı çok isteriz.
Peki, herhalde başka bir soru yok. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere. Çok mersi.